Merhaba sevgili arkadaşlar. Türkan Yellowstone kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere 40 yaş üzeri için derin çizgileri, kolajen eksikliğini giderecek, yanak sarkmalarını toparlayacak, ciltte ne kadar kusur ve pürüz varsa bütün hepsinin bunların 7 günü içerisinde sonuçlandıracak olan mükemmel bir krem hazırladım. Bu kremimiz yumurtanın sarısıyla yapılıyor. Akanı da ziyan etmiyoruz. İlk güne özel olarak ilk gün yüzümüzü yıkayıp temizledikten sonra ilk önce bir fotoğraf çekiyoruz. Arkasından maskemizi yapıyoruz. Maskeden sonra maskeyi temizliyoruz ve arkasından kremimizi uyguluyoruz. Tam 7 gün kreme devam ediyoruz. Maske ilk güne özel. 7 gün sonunda bir fotoğraf daha çekiyoruz. İki fotoğrafın arasındaki farkı gördüğünüzde sizle hayretler içerisinde kalacaksınız. Gerçekten mükemmel etkileri olan harika bir krem arkadaşlar. 40 yaş üzeri için diyorum çünkü 40 yaş üzeri cilt daha çok kuruyor. Kolajen üretimini de azalttığı için kırışıklık daha çok baş gösteriyor. Bu sebeple bu krem 40 yaş üzeri için oldukça ideal bir krem arkadaşlar. Bu şekilde düzenli kullanımda 7 gün sonucunda sizler de farkı göreceksiniz. Bunu akşamları sürüyoruz. Dilerseniz yüzünüzde bir saat kalabilir. Ben bu şekilde uyuyamam derseniz ama yüzünüze sürüp yatmadan bir saat önce, çünkü yastığa geçip de etkisinin geçmesini istemiyoruz. En az bir saat evvel yatmadan ilk gün maskeyi yapın, arkasından da kremimizi uygulayıp sabah kalktığımızda da yüzümüzü güzelce yıkıyoruz. Ve bu mucize etkileri sizler de göreceksiniz zaten. Hemen şimdi yapılışına geçelim. Şimdi öncelikle kremimizin yapım aşamasına geçiyoruz. Bunun için bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı gerekli. Yine oda ısısında olacak. Bunu hemen kabımızın içerisine alıp şöyle bir ezdiriyoruz. Bir tane yumurtanın sarısı. Hemen onu da ilave ediyorum. Şimdi öncelikle ikisini bir güzel karıştırıyorum. Bütün malzemeler iç içe geçsin. İyice bir karıştıralım bu şekilde. Kaşıkta kalanı sıyırtalım. Ben yağı pek eritmeden kullanmayı tercih ediyorum oda ısısında. Şöyle.
Şimdi hemen içerisine bir tatlı kaşığı, pardon 2 tatlı kaşığı zeytinyağı. Şöyle 1, 2. 2 tatlı kaşığı zeytinyağımı ilave ettim. Yine güzelce karıştırıyoruz. Bu karışımımız 40 yaş üstü için mükemmel etkileri olan güzel bir krem ve aynı zamanda buzdolabımızda bir hafta bekletebiliyoruz. Zaten kremin de özelliği 7 gün aralıksız olarak kullanılacak. Bu şekilde. Şimdi tek bir malzememiz kaldı. Hemen onu da ilave ediyoruz. Son malzememiz de halis bal. Şöyle dolu dolu bir çay kaşığı balımı da ilave ediyorum. Evet. Yüzümüzdeki derin çizgileri, kızarıkları, sarkmaları, bütün bunların hepsini toparlayacak olan harika bir krem. Yumurtamızın sarısıyla yaptık. Peki akı ne olacak? Akını ziyan etmiyoruz. Hemen ilk hafta, ilk gün uygulamada yapabileceğimiz bir maskesi var bunun. Yumurta akımızı çatal yardımıyla iyice çırpıp köpürtüyoruz. Maske uygulamasında yüzümüzü güzelce temizliyoruz arkadaşlar. Bunu iyice köpük kıvamına gelene kadar bu şekilde çırpacağız. Şöyle birkaç dakika çırpalım. Evet. Ve burada da bir çay kaşığı taze sıkılmış limon suyumuz var. Limon suyumu da ilave ettim.
Bu kremi akşamları uygularsanız daha iyi olur arkadaşlar. Akşam sürüp sabaha kadar yüzünüzde kalabilir. Ama ben o şekilde yatamam derseniz en az bir saat yüzünüzde tutmaya özen gösterin kremi. Şimdi temizlenmiş yüzümüze öncelikle şu köpüklü olan limonlu beyaz yumurtanın akıyla yapılmış olan maskemizi yüzümüze uyguluyoruz. Boynumuza, dekolte bölgemize, ellerimize güzelce uyguluyoruz ve cildimizde 10-15 dakika kadar bekletiyoruz. Gidip sonrasında güzelce bir durulayıp kuruluyoruz. Arkasından da üzerine kremimizi sürüyoruz. Kremimizde dediğim gibi akşamları kullanmanızı öneriyorum ben. Bir haftaya kadar buzdolabında saklanabiliyor. Yine her zamanki gibi maskeleri bileğinizin iç kısmına ya da cildinizin ufak bir yerinde güzelce bir test edin. Arkadaşlar, herhangi bir alerjik reaksiyon olursa ve de cildinizde açık yaralar varsa lütfen kullanmayınız. Evet, kremimiz hazır arkadaşlar. Bu buzdolabına girdiği zaman böyle sıvı diye endişe etmeyin. Buzdolabına girdiğinde Hindistan cevizi ve zeytinyağı ile birlikte biraz daha katılaşacak ve bir haftada buzdolapta kapaklı bir yerde saklayabileceksiniz. Bu iki tarifimi düzenli olarak kullandığınız takdirde 7 gün içerisinde bütün kırışıklarınız gidecek arkadaşlar. Benim tarifim bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarınızı ihmal etmeyin. Sevdiklerinizle tariflerimi paylaşırsanız onların da yararlanmasını sağlamış olursunuz. Sizleri çok seviyorum. Türkan Yellowstone'dan saygılar.